Şaşırmadım. Hulusi Bey bu ifadeleri ve fazlasını Meclis Genel Kurulu'nda duymuştu. Yüzüne söyledim. O gün de iki dava açtı. Ceza davası yürümedi. Tazminat davası o günün parasıyla beş yüz bin liraydı. Dolar herhalde bunun beşte biriydi. Değil yüz bin lira, o günün parasıyla beş yüz bin liraydı. Davayı biz kazandık. Çünkü benim sözlerimi, yani Hulusi Akar'ın arkadaşlarının bedduasını aldığını, hakkını helal etmeyerek öldüklerini ve darbe süreciyle ilgili kusurlarını söylediğim sözlerine Hulusi Akar arkasında bir kişi bulamadı. Bana iki yüz yirmi dört emekli amiral ve general ve kıdemli albay senin lehine tanıklık edeceğiz diye dilekçe verdiler. Mahkeme orada bitti. Hulusi Bey o gün beş yüz bin lira açıp bugün yüz bin lira açıyorsa bugün zevahiri kurtarmaya çalışıyor. Eğer gerçekten güveniyorsa yine bugünkü parayla yatırsın harcını, açsın iki buçuk milyonluk dava. O günkü beş yüz bin bugün ona denk geliyor. Çıkalım hesaplaşalım. Benim arkamda benim söylediğim sözlerin doğruluğunu bilen, bunu bana aktaran iki yüz yirmi dört tane geçmişte onu bilen, onu tanıyan silah arkadaşı var ve hepsi benim şahidim olmak üzere dilekçe verdiler mahkemeye. Sayın Hulusi Akar bugün zevahiri kurtarmaz. Kanun önünde beyanlarımın doğruluğu ve haklılığı ispatlanmıştır. Bir kez daha istiyorsa bir kez daha ispatlanacaktır. Arkadaşlarının deyimiyle o devirler geçti Sayın Hulusi Akar. Eskiden diyorlardı ki su uyur Hulusi Akar. Artık akamıyorsun. Girdiğin kabın şeklini alamıyorsun. Bulunduğun yer mevki bile sana çok. Yavaş yavaş tarihin en kötü yerinde yerini muhafaza edeceksin ve günü geldiğinde silah arkadaşlarının gözünün içine bakarak bunun vicdan muhasebesini yapmak zorunda kalacaksın. Kimse bulunduğu makama, mevkiye, partisine güvenip kabadayılık taslamaya çalışmasın. Herkes kimin ne olduğunu biliyor.